Al bakalım. Al kardeş. Buyurun, birer tane alın.
Teşekkür ederim.
Ses çıkıyor mu? Yok.
Çıkıyor.
Kardeşim yaşım 1993. 93 diyecek şeyde, Nisan'da. 92 diyelim. Dişlerimi korumaya gelince anamı çok öptüm. İkincisi bu dağlarda koyun güdüyorduk o vakti. Odunu yakıyorduk. O odunu kömür var ya, onu ezip azık kabına koyup böyle dişlerimi onunla yıkıyordum. Kömürle. Dişlerimi böyle korudum. Ama acı, tatlı, ağır, sert hiç esirgemedim. Hep kırdım. Burada bir tane oldu. Dolgu yaptırdı. Başka bir şey yok.
Diş macunu, diş fırçası kullandınız mı hiç?
Kullanıyorum. Kullanırım. Bunu her yemekten önce, her yemekten sonra. Yemekten önce yıkamazsam ağzımda tadı olmaz. Vallahi ben pek böyle şey sevmem, dişimi görürüm, bilmem ne. Sorarlar dişlerini takma. Bazı insanlara şey olmazsa takma diyorum, geçiyorum. Ben biliyorum. Her şeyi, elma, armut, ceviz, efendim ne istersen. İskemleyi kaldırıyor. Ya.
Köy yerinde diyorum, dişlerin maşallahı var.
İnşallah Allah size de verir. Ben dediğim gibi 12 yaşımda gittim.
Maşallah.
Evvelallah sonra anamın sayesinde.